Bir varmış, bir yokmuş. Yeşil bir göletin kenarında Minik adında tatlı mı tatlı bir kurbağa yaşarmış. Minik her sabah gölete bakar ve gökyüzünü seyredermiş. Bir gün gökten rengarenk damlalar düşmeye başlamış. Kırmızı, mavi, sarı, mor. Minik şaşkınlıkla zıplamış. "Bu ne güzel bir yağmur," demiş. Renkli yağmurla dans etmeye başlamış. Diğer hayvanlar da gelmiş. Sincap, kirpi, tavşan. Hep birlikte zıplamışlar, gülmüşler, kaymışlar. Yağmur bitince gökyüzünde kocaman bir gökkuşağı çıkmış. Minik kurbağa demiş ki, "Arkadaşlarla oynamak en güzel renklerden bile daha mutlu eder." Ve o günden sonra her renkli yağmurda buluşup neşe içinde oynamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri Minik'e, biri arkadaşlarına, biri de bu masalı dinleyen sana.